Thank <laughs> you. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli severler, bugün 2 Mayıs 2021. Dünyanın en yoksul 3 ülkesi arasında bulunan Afrika Chatta Tebessüm Derneği olarak su kuyusu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de Cennetül Naim su kuyusu açılışını gerçekleştireceğiz. Kıymetli severlerimiz, malumunuz dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Maalesef bunların 7 milyonu her sene hayatını kaybediyor. Kıymetli severlerimiz, köyde yaşayan kardeşlerimiz özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce ve kilometrelerce yol giderek vadi suları, açık su kuyularından su ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlardı. Maalesef bu bakteri sular yüzünden birçok kardeşimiz çocuklarını ve yaşlılarını toprağa vermek zorunda kaldı. Çat ülkesinin üçte ikisi bu istatistikler içerisinde. Burası başkent Encime'ye 470 kilometre uzaklıkta Kela bölgesinin Tancere şehrinin Gringa Halka Köyü. Gringa Halka Köyü'nde tam 350 kardeşimiz yaşamakta. Kıymetli severlerimiz Çat ülkesinde az da olsa hayvancılıkla uğraştıkları için su hem insanların kullanımına uygun bir şekilde hem de hayvanların istifade edebileceği bir şekilde yaptırdık. Kıymetli severimiz sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizlerin vesilesiyle buradaki kardeşlerimize ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim her iki can saadeti sizlere nasip eylesin. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Böyle bir nimetin gelmesini bekleyen köylü kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden sizlerin vesilesiyle su kuyusunun açılışını besmeleyle gerçekleştirelim. Tebessüm Derneği saygı ve sevgilerimle. <laughs>